Unutmayın beni başka yerlerde. Küllenmiş mangalda yatan kor benim. Pırlantadan taşan renk benim değil. Heybedeki yeşil benim. Mor benim. Akşam ateşeğim çadır önünde. Bir kuru sırımım çarık gönünde. Doğu kızlarının saç püskülünde Boncuk benim, ışık benim, nur benim. Benim değirmenin önündeki yük, benim şu kıraçlar, şu koca höyük. Zerreden ufağım, dağlardan büyük. Acı soğandaki ince zar benim. Fukara çobanın işliğindeyim. Çocukların Bayram harçlığındayım, Gelinlik kızların başlığındayım, Rüzgar benim, yağmur benim, Kar benim. Arpa ekmeğim esmer ve katı, Kahve koydukları bir eski kutu, Ben çakır dikeni, ben ayrı gotu, Kurda kuşa, dağa taşa, yar benim. Ne yapsanız, ne etseniz nafile, Sinmişim kavala, mızraba, tele, Emrahta coşkuyum, yunusta çile, Müşkül benim, çetin benim, zor benim. Ben posta çökelek, pekmezde şıra, Ben gazı tükenmiş İsli bir çıra, Bahçeye, ortana, taşa, bayıra, Yorgun alınlardan düşen ter benim. Aramayın beni başka yerlerde, Haritada görünmeyen yer benim. Pırlantadan taşan renk benim değil, Kilimdeki sarı benim, mor benim. Kilimdeki sarı benim mor benim.